Buki mala valla seri tope, Buki mala valla seri tope, Tulla serkoy ne kedepe. Lele yare yare şirin yare. Lele amre mayi tavadabe, Lele amre mayi tavadabe, Varkem harın javrupe. Lele yare yare şirin yare. Lele dore khani ve bahçaya, Lele dore khani ve bahçaya, Zayve ve gönlümü caya. Lele yare yare şirin yare. Lele herçi kötü tayre behçe, Lele herçi kötü tayre behçe, Çavim il bejnetaya. Lele yare yare şirin yare.
O karşıki dağdan bu dağa geçtik arkadaşlar. Bu tarafa doğru gideceğiz bugün. Öncelikle merhabalar herkese arkadaşlar. Selamlar, saygılar, sevgiler. Nurhak Dağları'nda herkese kucak dolu sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar. Bu yıl 2020 geçen en son videoyu geçen sene çekmiştim. Bu seneki videoyu da bu sene çekiyorum. Bu seneki videoyu da bu sene çekiyorum arkadaşlar. Silah sıktılar öyle aklım oraya gitti köyün içinde.
Ama böyle bahardan kalma, yazdan kalma bir hava var. Çok süper sıcak. Akşamları herhalde 5-6 derece, 5 derece eksi oluyor. Gündüzler ise 4-5 derece artı oluyor. Ama güneşin varlığı yetiyor. 3-4 gün güzel yağış oldu. Yağışlarda şey yaptık. Gene koyunları yaydık, böyle kar yeri tutmadı. Hem dedik tüyleri yıkanır, beyazlanır. Hem ayakları temizlenir. Hayvanların da duşu, banyosu dağlardaki yağışlardır. Öyle arkadaşlar. Bugün cıvıl cıvıl bir güneş var. Cıvıl cıvıl bir güneş var. Sıcak terletiyor. Bazı koyunlarımızın kuyruk yağları zayıflamış arkadaşlar. Onlar normal doğuracak koyunlar değil. Yani kuzusu içeride büyük olan, 2-2,5 aylık olan kuzular. Kuzular full time yeme dayalı yemleniyorlar. Annelerine bırakıyorum, hiç tenezzül edip aramıyorlar bile. Çünkü yemde doyuyor karnı. Onun için süt aramıyorlar. O koyunlar şimdi kendine çalışıyor. 1-2 ay sonra koyunlar, otlar yeşerirse, baharın yüzü gözükürse süper olur. Arkadaşım diyor, orada yazmış yorumda, bahara çıkaramazsın. Arkadaşlar, kutuplardaki bir hayvan Afrika'ya göre evrimini tamamlamaz. Bizler de bu dağların çocuklarıyız. Buralarda hayvancılık yapıyoruz. Senin söylediğine göre sürünün yarısı ölmesi lazım. Yani onun yapmış olduğu tecrübelere göre. Benim tecrübeme göre de hiçbirine bir şey olmaz. Hayvan kokusu, burnu şu toprağa değdikten sonra var ya, o günlük güzelleşir. Günde 2-3 tane doğum yapıyor koyunlardan. Kuzular gayet sağlıklı, güzel, büyük. Yani dolaşan bir koyun, gezen bir koyun 100 kilo olmaz arkadaşlar. Olacağı 65 kilodur. Ne kadar arazi, yerin düz olur, tarlada yayarsın, yeşil otta yayarsın, 70-75 kilo olur. Bu dağlarda 65 kilo doğuracak bir koyun standartına ulaştı mı, o koyuna bol bol yeter. Doğumunu da güzel yapar, kuzusunu da besler. Şu hava insan eline geçtikten sonra gitsin yayılsın hayvan. Doyasıya yayılsın.
Karo'yla kısa bacağı bugün hiç görmedim. Yala da gelmediler. Neredeler, nerede değiller bilmiyorum, görmedim. Çocukluğumdan bu yana her zaman kapımızda 1, 2, 3 köpek olur. Her zaman köpeğimiz vardı. Ama Duman'ın karakterinde bir Talaz vardı. Yani ölen, onu biliyorsunuz. Ondan önce de bu Karo'nun babası Talaz vardı. Karo vardı. O Karo Talaz kardeşlerdi. Talaz da zaten Karo'nun yavrusuydu. O 3, bir de Duman 4 bu köpeklerde gördüm. Mesela sabah uykuda uyandığında, dışarı çıktığında hemen geliyor, benimle oynuyor. Karnımı doyur diyor. <coughs> Karnını doyurduğum an hemen şeye geliyor. Karnı doyduğu an ahırın kapısına gidiyor. Bekliyor ahırın kapısında ki ben koyunları bırakayım. Koyunları bıraktığımda koyunların içine giriyor, arkada, önde. O günlerde çok beni takip ediyordu. Şimdi kaç gündür artık onu yapmıyor. Gidiyor koku arıyor, etrafa bakıyor, geziyor. Biraz böyle güçlü bir köpek, yani kendine güvenen tarzda köpeklerde. Ve karnı doyduğu takdirde yani hayvan tamamıyla düşkünlük davara çok düşkün. Bir köpek davara düşkünse uykuda uyanıp gittiği zaman mal gider, beraber gider. Davara asla terk etmez. Peşine verir. Yani öyledir. Büyüdükçe karakterini ortaya seriyor. O da Köroğlu'nun atı gibi beni mutlu ediyor diyor. Neyse ki bu ata baktıkça içimde güzel şeyler olacakmış gibi <laughs> geliyor. O gibi bazen insanın hisleri güçlü oluyor arkadaşlar. Bazen olacak bir şeyleri hissedebiliyorsun. Tarlalarda karın altında yeşil otlar işlemiş. Hayvanlar doyasıya topluyor, seviyorlar. Yani burada taş, kaya olmadığı için tarlanın içinde direkt dudakları yeşil ota temas ediyor. Gidiyor. Şu önde gördüğünüz zayıf koyunlar ikisi kuzuları evde. Sonbaharda doğurmuş koyunlar. Onlar ister istemez ne yaparsan zayıflıyorlar arkadaşlar. Zaten artık sütünü çekmek üzereler. Sütü çekildi an bütün yedikleri yemek kendine çalışırlar. Hızlı bir şekilde de güzelleşirler.
Hızlı bir şekilde de güzelleşirler, kendini tamamlarlar. Ama bir güneş var ki böyle insan mayosunu giyecek, hemen güneşlenecek. Vücudu kış günü demir vitamini alacak böyle. Hayvanın sırtı güneşte ısınınca hızlı bir şekilde doyar. Ama soğuk olduğu zaman, üşüdüğü zaman hayvan daha şey davranıyor böyle. Tedirgin davranıyor, daha hızlı hareket ediyor. Üşüyor yani, genellikle zayıf koyunlar üşüdüğünü belli ediyor hemen. Ama yağlı koyun dışarıda yatsa da doğurmayanlar, daha doğum yapmayan hayvanlar, toklular karda dışarıda yatarlar. Duman hanımefendiyle geliyoruz böyle dağda dolaşıyoruz. Ne bugün kısa bacaklı karı gelmedi. Bugün istirahat etsinler. Bizler koyunlarla baş başa olalım bugün. Yazıyorlar karınca gibi yeşil ot arıyorlar. Full time yeşil ot yiyorlar arkadaşlar. Yani kuru otu ne zaman yiyorlar? Eve gideceklerini bildikleri zaman son bir saat. Yani eğer işkembelerinde biraz boşluk varsa kuruya dayıyorlar. Ama normalde hep yeşil arıyorlar. Yeşil varsa yiyorlar, yoksa yemiyorlar. Çek, çek! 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 Bazıları bozuyor, bazıları rahatça yayılıyor. Yani içinde bana deseler sürüyü seç, içinde 30-40 tane hayvanı seç çıkar. Diğeri bu tarlada çıkmaz akşama kadar. Yani öyle koyunlar var. İşte o koyunların kuzularını sürüye katacaksın hep. Ama aksi başını kaldırıp yeşil ot arayan, sürüyü çeken, sürüden ayrılıp tek başına yayılmaya çalışan, yani kıskançlar o koyunlar. Önündeki otu diğer koyunlar yemesin diye şey yapıyorlar. Koyunu dövüyorlar, kendine mesafe veriyorlar. Arkadaşlar, Bu koyunun bir günlük yem maliyetini size hesaplayayım. Yani ne kadar yem tüketir? Bu sene mercimek samanı, bir de yonca samanı alamadım. Niye almadım? Yonca samanına zaten bizim burada pek ulaşamayız. Bulamayız da uzak, nakliyat pahalı olur. Mercimek samanında tonuna 8 milyar dediler. Artı nakliye dediler. Yani nerede baksan 8,5-9 milyara tekabül ediyor. 9 milyara dediler getirek. Almadım. Dedim hava iyi giderse koyun merada otunu alırsa çek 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 bir arada dur la çek hep içinde kacıklar çıkar ya çek almadım. Sadece buğday samanı, arpa samanı, bir de şey koydum. Arpa bir de hazır yem. Yani fabrika yemi alıyorum. Sabah 4 çuval atıyoruz yani yem olarak. Arpa, süt yemi olsun, besi yemi karıştırayım olsun, sarı küspe olsun. Onları karıştırarak 4 çuvala tekabül ediyor. Akşam da 4 çuvala tekabül ediyor. Yaklaşık 400 hayvan. Eder 8 çuval. Çuvalımız 7500 lira. 10 çuval olsa 7,5 eder. 1,5'unu çıkarırsak 6000 lira sırf tane yem ediyor. Yani 6000 lira tane yem ediyor. Yaklaşık hemen hemen bir tona yakın da günlük saman tüketiyor. Onu da 3 kağıt diyelim. Eti 9 kağıt. Yani hayvanın bizim hazırdan işlemiş olduğumuz cepte yediği fiyat 9 lira. Yani 9 kağıt 10 günde ne yapar? 90 yapar. 10 günde 90 kağıt yapar. İşte maliyeti artık gerisini siz matematiksel olarak hesaplayın. Bu şekil. Yani benim bir gün dağa gelip sabah saat 10'da çıkıp akşam saat 5-6'ya kadar yaymam 10 TL para demek. 9 TL para demek. Paradan ziyade de hayvanın almış olduğu güneş, Hayvanın tabiatta durması, toprağa koklaması ayrıca bir besindir, bir vitamindir. Hayvan mutlu oluyor. Biz bugün değil yıllardır yapıyoruz arkadaşlar. Hayvana hiçbir şey vermesen böyle hayvan dışarıda kar ortalığı kapatmadığı sürece ağzı toprağa kavuştuğu zaman senin içeride vereceğin yemin 10 katı daha lezzetli, daha rahat. Çünkü hayvan içeridekiler mesela yaklaşık 30 tane falan içeride yemliyorum. 30-40 tane doğurmuşlar. Biraz fazla veriyorum diyorum. Hayvanlar yani içeride sefil kalmasın. Her gün gidiyorum ki bir tane iki tane yem yemiyor. Ya fazla yiyorlar ya tokanıyor. İki tanesi yemiyor. Onun iki tanenin yemini de diğer iki tanesi yiyor. İkinci gün onlar da yemiyor. Ama dışarıda öyle bir sorun yok. Dışarıda hiçbir tanesinin rahatsız olduğunu, mutsuz olduğunu, yayılmadığını görmezsin. Ama içeride o sorun oluşuyor. Bunu da sizinle paylaşayım dedim arkadaşlar. Dışarıyla içli dışlı olan hayvanlar hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey vardır. Hayvan etli, kondisyonu yüksek bahara çıktığı zaman hiçbir değişiklik görmüyorsun. Hızlı etlenmiyor. Koyun üstündeki etleri eritip yeniden et almaya çalışırken baharı geçiriyor. Eskiler de bunu derdi. Derdi koyun ya bir baharda ya baharda Mayıs ayında ya da tohum zamanı yani frez zamanı hayvan iyi oldu oldu. Başka da iyi olmaz. Ancak kendi kondisyonunu korur. Yani şey yapar. Bir hayvan kışın biraz mesela bahara doğru zayıflatmadığın zaman, hani çok değil de zayıflatmadığın zaman hayvan baharı hızlı almıyor. Yani baharını güzel değerlendirmiyor. Onun için baharı güzel değerlendirmesi için hayvan biraz zayıflaması lazım. Zayıflayacak ki hızlı yayılsın, hızlı bir şekilde bol tuz vererek hayvanın kondisyonu yüksek tutasın, etlensin diye. Şimdi hayvanlara yonca içeri koy. İşte hayvan neyi seviyor? Mesela mercimek samanını, sarı küspeyi, arpayı, buğdayı, mısırı bu şekil alıp İçeri koysan hayvanlara bir ransiyon uygulasan, desen ki ben kapalı besi hayvancılığı yapacağım. Yani bir 4-5 ay yemleyeceğim. Bu besi malı da olabilir. Yani besi materyali de olabilir. Damızlık hayvan da olur. Damızlık derken ne akla geliyor arkadaşlar? Yani doğuracak, üretime katkı sunacak hayvan olmalı. Hiçbir şekilde kar yapılmaz arkadaşlar. Ben kar yaptım olur mu? Ben hepsini kendim ektim, kendim biçtim. 400 koyuna bakarsın, 5 kişi olursun, 3 kişi olursun. Kimisi tarlayla uğraşır, kimisi yemiyle uğraşır. 2 kişi yaymasıyla uğraşır. Bir kişi kuzusuyla uğraşır, işte 2 kişi kuzuyla uğraşır. Yapar eder. 400-500 koyun gene de o 500 koyunda çıkacak kuzu, peynir, süt, 4 kişilik, 4 çalışan yani 4 çalışan insan geçindirmez yani. Aylığını 50 milyardan hesaplasak aylık 200 milyar gideri olacak o 4 kişinin. Koyuna ne yaparsan yap 400-200 milyar bir kazanç sağlatmaz sana arkadaşlar. Yani ölümü var, hastalığı var, şuyu var, buyu var. Çoban tutsam yapsam şu koyunu rahatça bir çobana emanet edip işte rahatça adam götürüp işte benim gibi arkasına baksın, önüne gitsin. Koyun yürüyor mu, yürümüyor mu? Hasta mı, değil mi, yiyor mu, yemiyor mu? İyi kontrol edecek güzel bir çoban şu an 50-60 kağıttan aşağı değil. Yani gider 30 kağıta da bir çoban tuttuk dersiniz. 20 kağıta da tutarsın. Ama adam telefonu kulağına kur, koyun gidiyor mu, gitmiyor mu, dağda mı kaldı, yürüdü mü, aç mı kaldı, tok mu kaldı, nerede ot var, nerede yok. Onu bilmekten sonra sana uzun vadeli kimse bir şey kazandırmaz. Bir çoban tutsan, tek benim yani kendime örnek vereyim. Tek bir adamım, 400 hayvan, bir çoban tutayım. Çobanın aylığı mesela bir arkadaş yazmıştı 30-40 kuzu da ona ver. Ya kuzu 30-40 kuzumuz ne yapar? En kral fiyatla bu sene 7 lira erkeğini sattık. Karışık desek 6 lira 7 lira erkek dişili satılsa 10 tanesi 70, 140, nerede bakarsan 280 lira para yapıyor. Yani bir çoban 50 kağıt alsa 5 aylık parası gidiyor. 5 aylık bir para, yeme içmesini de koymuyoruz. Ayakkabısı, çorabı, interneti, işte her şeyini koymuyoruz.
Bu şekilde yapılmaz. Yani zaten şu bir gerçek ki bunu kapitalizm de söylemiştir ki parayla yapamayacağın tek iş, tek hayvan küçükbaş, yani koyunculuktur. Koyunculuğu parayla yaptıramazsın. Mümkün değil. Mesela şu karşıda ahır var. Tam karşıda böyle. O ahır tam 5000 koyunluk bir ahır. Avrupa projesidir. Ve sahipleri koyun aldı. İlk yıl 2000 tane miydi? 1500 koyun piyasada topladılar. İçine koydular. 9 çoban getirdiler. 9-10 çoban getirdiler. Kayayı tuttular. Ve her sürüyü 250'ye böldüler. Her sürünün yeri ayrıydı. Her bir sürüye bir çoban ailesi bakıyordu. Yani eşiyle kendisi tek adam değildi. Hepsi evliydi. Eşleriyle, çocuklarıyla her bir 250 koyuna bakıyorlardı. Sadece 1,5 sezon dayanabildiler. Sadece 1,5 sezon dayanabildiler. Niye yapmadınız dedim. Niye devamlılık sağlamadınız? Kaya var, çobanlar var. Dedi hiçbir şey anlamadık ki. Yani nedir, ne değildir. Hep gideri var, hiç geliri yok dediler. Ya öyledir arkadaşlar. Bazı gerçeklerin içine girmek lazım. Girmediğin zaman evde oturup işte bilgisayarın karşısında hesap bu kadar koyun, bu kadar yer, bu kadar kuzu çıkar, bu kadar kar ederiz olmuyor. Koyun kuzu atıyor, kuzu ölüyor. Mesela bizim sürü bu sene tam koça geleceği dönem, yani bu koyunlar ağzı yüzü yara diyorlar, şey diyorlar ya, çiçeğe takıldı. Çiçeğe o da biz hemen uyandık. İlk 2-3 tanesine bulaşır belirtileri gösterince uyandık. O da bizim burada sürü yok, bir şey yok. Ben koyunlara hemen aşı vurdum. Kimisi gebeydi, kimisi kursuyordu. Koyun kamba karışık oldu. Kuzusunu atan oldu. Sıkıntılı oldu. Veriminde düşen oldu. O da bir tecrübe. Bilmeyen adam için, acemi adam için sen onu 10 gün, 15 gün geç kaldığın takdirde sürüde bir randıman alamazsın. Asla bir randıman olmaz.
Sürüyü dağda bıraktım. Tepede. Sürü oradan geliyor üst taraftan. Bunları götürmeye geldi. Ve koyuna yetişecekti.